7/24 esasına dayalı çalışıyorlar. En ufak dumanda ilk müdahaleyi yapıyorlar. Mevsim normallerinin üzerinde seyreden hava sıcaklıkları beraberinde orman yangını riskini de artırıyor. Isparta Orman Bölge Müdürlüğü de orman yangınlarına karşı her geçen gün hem ekipman hem de personel sayısını artırıyor. Yangına anında müdahale edebilmek için ilk müdahale araçları 7 gün 24 saat ormanlık alanlarda devreye geziyor. Araçların 300 litrelik su kapasitesine sahip olduğunu söyleyen Orman Bölge Müdürü Rıfat Ataş, müdürlüğümüzde bulunan 48 ilk müdahale aracımız bu sezonda elimizi oldukça kolaylaştırıyor dedi.
İlk müdahale araçlarımız bundan 48 tane mevcut elimizde. 300 kilograma, 300 litreye yakın suyumuz var. Bunlar 7 gün 24 saat esasına göre ormanda ring halindeler yangın sezonu boyunca. Herhangi bir duman gördüklerinde ilk müdahaleyi yaparak yangın büyümeden kontrol altına almaya çalışıyorlar. Elimizi güçlendirdi. İnşallah yangınsız bir sezon diliyoruz.